Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şu dağınık rafı toplamak için buradayız. Ama onun öncesinde arkadaşlar size bir teşekkür etmek istiyorum. üç ay sonra çektiğim ilk videoya büyük bir ilgi gösterdiniz. Bunun için size çok teşekkür ediyorum.
Eflin neredeyse yirmi K izlendi. üç ay sonra ilk attığım video.
Oo.
Ve çok uzun süre izleniyor, haberin olsun. Arkadaşlar selam bu arada, dayanamadım girdim araya.
Çok mutlu oldum arkadaşlar. Yine de tekrardan teşekkür ederim.
Bu arada ufacık bir mola. Bugün size çok tatlı bir pıtırcık göstereceğim. Bugün takım olduk beraber, üşüyor diye bunu giydirdik. Bu benim firavun farem oldu. Çok tatlı. Dur tamam, sakin ol.
O zaman bugün şu dağınık rafı toplayacağız. Bakın göstereyim size. Bu dağınık rafı söylemiştim zaten toplayacağımızı. Ee, ama onun öncesinde benim bir dersim var. Derse gireceğim. Normalde dedim ki ders vlog mu çeksem? Ama sonra dedim ki de, videomuzda da söylemiştim şurayı toplayacağım diye. Burayı toplayayım dedim. Evet arkadaşlar, burayı toplamadan önce size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şimdi bu videoya en az beş bin like istiyorum. Bu arada size daha bir sürü bir sürü videolar çekeceğim. Ama bu konuda sizin desteğiniz bana çok önemli. Bana like atarak yardımcı olun. Ve sizin de odanızda böyle dağınık kısımlar varsa yorumlara beyaz kalp atın. O zaman hadi geçelim. Evet arkadaşlar, dersten çıktım. Birazcık kaydım ha. Sorun yok. Şimdi bu arkadaşı düzenleyeceğiz. Bu arada arkadaşlar serinin devamını istiyorsanız burayı da düzenleyeceğiz. Haberiniz olsun. O zaman başlayalım. İlk olarak şu birinci raftan başlayacağım. Düşmez umarım bir şey. Ee, bunların hepsini boşaltıyorum. Şimdi ben bunları boşaltıp geliyorum. Evet, şimdi boşalttık. Buraya kalın kitaplarımı doldurmayı planlıyorum. İlk olarak karantina serilerimi koyacağım. Ee, ama sıralamak istiyorum bir, iki, üç, dört diye. Hepsini çıkartıyorum bu yüzden. Eh. Tamam, bunları geri düzenlerim ben zaten. Evet, şimdi birincisi. İkincisi nerede? İkincisi. Üç. Üç. Dört. Ve beş. Bunlar böyle bir yerde olsun. Şimdi bunların bir de bu kısmına bir şeyler koyacağım. Ee, şey, İpek Ongun'un kitaplarını koyacağım. Fark ettiyseniz yalnız kitaplarını. İki tane var çünkü. Bir tane dört. Bir tane de şey var. Kaçmış bu? Üç. Dört ile üç var.
Bunu buraya koyduk. Şimdi bunların yanına da biz sizi düşünüyoruz ekliyorum. Ve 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 başka kalın okum, okuyacağım kitap var mı diye bakıyorum. Yani kalın değil ama konusunu sevdiğim için, yani paranormal hikayeleri sevdiğim için bunu da koyacağım. Bunu biraz daha şunu şuraya koyalım. Düşecekmiş gibi ama çok düşecek zaten. Bir de şu iki sim koymak istiyorum. Bu iki seriliydi. İkincisi nerede ama? Bu arada arkadaşlar okumayacağım kitapları da belli bir yere koyacağım. Ki yani boş durmasın kitaplıkta. Evet, kamp arkadaşları bu arada arkadaşlar on bir on iki yaş için öneririm, mükemmeller bu iki seri. Yani kitap okumayı sevdirtiyor gerçekten. Şöyle değiştirelim yerini. Tamam. Şimdi bunların yanına da ne koyalım biliyor musunuz? Aslında bitirebilirim bunların yanına koymaya. Şunu koyacağım. Duvar dakikası. Bu da biraz daha korku temalı bir şeydi diye hatırlıyorum ama tam emin değilim. Bir de hayalet kızı koyacağım. Şimdi bunların arasına bir şey daha koymam gerekiyor. Kaçış koyabilirim. Arkadaşlar bu arada bu kaçış da şey anlatıyor. Ee, işte savaşta e, bir ailenin yaş savaşta bir ailenin barınmaya çalıştığını ve sonra da savaştan kaçmaya çalıştığını anlatan bir kitap. Üzücüydü bu arada. <laughs> Ee, şimdi de bakıyorum yanlarına ne koyabilirim. Bu arada hiç okumadığım da var. Gezegenimizin hayatta kalma mücadelesi. Garipmiş ama koyacağım. Oo, ben bunu okuyacaktım ama bulamıyordum arkadaşlar. Şu Zera Köşkü.
<laughs> Ablamın şiir kitabı. Bunu koyayım, bunu okurum ben kesin. Şimdi başka ne koyabilirim? Bence burası yeter ya. Ama işte birkaç tane daha olsa daha yeterli olabilirdi. Şey koysam bunların yanında da çok sırıtır hani. Bunlar biraz biraz daha çünkü böyle korku ve korku ve korku ve boşver. Ne koyabilirim? Şuraya da biraz göz atıyorum arada. Pek bir fayda etmiyor ama. Kara yılan diye bir şey var ama pek okuyacağım bir şey diye düşünmüyorum. Ama arkasında mesela yaz, okuyacaktım şey yazıyor. Anlatmaya değer bir masalınız varsa kahramanların isminin yok. Ben bunu altlara bir yerlere koymayı planlıyorum. O yüzden şimdi kenara koyacağım. Fincan teyzenin kurabiyeleri. Bunu da altlara koyacağım. Şey koyabilirim aslında. Biraz bunların yanında sıracak ama Charlie'nin çikolata fabrikası ya da ıı, Balonla beş haftayı okumayacağım. Bu da bir padişah kitabına benziyor. Yani evet. Mevlana falan yazıyor çünkü. Ee, ama şimdi iki tane seçeneğim var. Charlie'nin çikolata fabrikası ya da gazeteci çocuk. Charlie'nin konusunu biliyoruz zaten filmlerden. Ee, bunu hemen okuyorum. Ben bunu koyacağım. Ya bu kekeme bir çocuk hakkında bir şeymiş. Tamam, bence bu kısım oldu arkadaşlar. Yani bu kısım genellikle okuyacağım bölüm. Ama aslında genellikle okuyacağım bölüm dediğimde benim şunları da koymam lazım. Çünkü ben bunları çok seviyorum. <laughs> Ve on beş bin defa okudum ve tekrardan okuyabilirim şunları arkadaşlar. Bu serileri beğeniyorum bayağı. Ben bunları da koydum ama renk düzenini bozar mıyım diye düşünüyorum. Bir dakika, ben şöyle bir düzen yapacağım renk düzeni olarak. Şöyle mor akmalı bir düzen yapsam diyecektim. Ya da Şöyle yapsak, bunu böyle yapsak, böyle yapsak, böyle yapsak bence okey. Bir dakika, bu ikisini yerleştirelim. Tamam, bence okeylendi burası. Ne koyacaktım ben başka? Şunları koyacaktım. Burayı bozmasam. Şu moru koyabilirim tahminen. Şuraya. Bu çok mor değil de. Yine de koyulur. Şu turuncuyu da şuradan girip yapabilirim. Bunu da şu turuncuların yanına koyalım. Tamam, bence burası tamamlandı. Şimdi hemen diğer kısmı boşaltıyorum. Burası da boşaldı. Şimdi arkadaşlar ben şöyle yapacağım. Çok zamanımız gitmesin diye. Ee, burayı dolduracağım. Durdurup. Ee, sonra size sıra sıra tanıtacağım. Ulan deneyelim. Ve evet arkadaşlar, bu tarafı da bu şekilde yaptım. Bu arada bu ikisini de şöyle bir tabloyla ayırdım. Şimdi burayı da boşaltıp e, buraya birkaç tane buradan kitap koyup bunun arasına da bir tane tablo koymayı planlıyorum. O zaman e, ha kitapları tanıtacaktım. Şimdi burada bir dakika nasıl göstereceğim? Ben biraz daha görmeniz için yakınlaştırdım. Burada şu çılgın Türkler var. Burada Savaşçı var. Burada Beyaz Kale var. Burada Çanakkale Çanakkale var. Burada Nutuk var. Burada Kartallar takımı var. Burada Charlie'nin çikolata fabrikası var. Burada dünya şampiyonu Deni. Eda Erdem, Kaplan gibi Kaplan. Kaplan gibi Kaptan. Hande Baladın, Altın Smaç Hande. Ee, bu köprü altındaki aile. Fincan teyzenin kurabiyeleri. Bilge Dede. İkiz Gezegenler. Çal Çene Pelin, Levent. Mandalina Kokulu Masallar. Bambi. Sherlock Holmes'un maceraları. Burada İngilizce kitaplar var. Burada Emily Sparkles'ın iki tane kitabı. Burada Gazeteci Çocuk. Burada Gece Ormanı Macerası. Burada da Kaçış var arkadaşlar. Evet. Şimdi ben burayı hallediyorum. Arkadaşlar bu arada ben size tekrar göstereceğimi söyledim ama yani direkt boşalttım çünkü çok uykum geldi ve artık uyumak istiyorum. Sonucu böyle oldu. Devamlı istiyorsanız sizden beş bin kalp, beş bin, beş bin like bekliyorum. Burayı yapmak için. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.